Okuduğum, öğrendiğim, araştırdığım bilgilerden sizlerin de faydalanmasını istediğim için Adam Fawer yazarı, kitabın adı Olasılıksız. Bu kitaptan çok güzel bir paragraf okudum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Tüm doğa dinlerine göre evren enerjidir. Buna kuantum fiziği de kanaat getirdi. Ayrıca herkesin zihninin evrenle bir olduğunu düşünürler. Bu da Jung'ın toplu bilinçaltını anımsattı bana. Budistlere göre her şey geçicidir. Bu da dünyadaki bütün acıların kaynağının insanların maddelere ve fikirlere bağlılığından kaynaklandığını ve akan ve değişen, hareket eden evreni kabul etmedikleri için böyle olduğunu düşünmüştü. Budizm'e göre uzam ve zaman bilinç yansımalarından ibarettir. Budistler objeleri maddeler olarak değil de evrensel bir hareketin içinde var olan dinamik süreçler olarak görürler. Ve bu da sürekli değişmektedir. Yani maddeyi enerji olarak görüyorlar. Aynen kuantum fiziğinde olduğu gibi. Taoistler de evrenin dinamik döngüsüne inanırlar. Tao yol demektir. Evreni bir enerji sistemi olarak görürler. Buna çi derler. Bu da sürekli değişir ve akar. Buna göre de kişi tüm evrende tek bir elementtir. Ya da bu enerjinin bir parçası. Doktrinleri Çing'tir. Yani değişim kitabı. Buna göre denge ancak yin ve yang arasında bir uyum olduğunda sağlanabilir. Bunlar da evrendeki bağlantılı doğal güçlerdir. Bu da kuantum fiziğinde geçer. Çünkü her şey partiküllerden oluşur ve bunları bir arada tutan da subatomik enerjidir.